Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi vermek amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1850 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1850 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 3066 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3107 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 6152 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6215 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 12.265 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.378 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 12.562 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.751 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 12.586 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.704 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1245 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1383 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1817 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1995 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.